Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. E, saatlerimiz şu anda yedi buçuk oldu e, ve kuluçka makinamızdan sesler artmaya başladı. Kuluçka makinamızın sesleri arttığı için biz de tekrar bir çekim yapıyoruz. Kuluçka makinamızda büyük ihtimalle sayı arttı. E, şu an için makinamızın içini açalım, bir bakalım. Biraz çekim yapalım. Aman Allah'ım, maşallah maşallah, sübhanallah, barekallah. iki, dört, altı, çok güzel. Evet arkadaşlar, makinamızın içerisini görüyoruz şu anda. Makineyi şöyle koyabilirsek birazcık çekim yapmayı düşünüyoruz. Ama nasıl koyacağız? Nereye koyacağız? Evet, evet, evet. Şöyle yapalım şu güzellikleri. Hey. Maşallah diyelim. Buradakini de buraya koyalım. Biraz çekelim bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, şu an için bir civcivimizin tekrar çıktığını göreceğiz inşallah. Evet, görüyoruz. Evet arkadaşlar, şu an için görüyoruz. Bir hamle daha, bir hamle daha yaparsa çıkacak. Maşallah, barekallah. Ya Rabbi, ne büyüksün ya Rabbi. Arkadaşlar, yumurtalarımızın biz döllü olacağından endişe duyuyorduk ama çok şükür ki gördüğümüz gibi yeni yeni yavrularımız, yeni yeni üyelerimiz ailemize katılıyor. Elhamdülillah. Şurada burnunu şöyle çevirelim. Şunların güzelliğine bakın. Şurada tekrar burunumuz var arkadaşlar. Bunda var mı bir hareketlenme? Göremiyoruz ama birazcık yardımcı oluyoruz. Evet. Şöyle geniş yere alalım bunu.
Evet arkadaşlar, bu dakikadan sonra Allah'ın izniyle, zaten her zaman Allah'ın izniyle çıkıyor da bu dakikadan sonra çıkması garanti. Heh. Görüyoruz. Bugünün bereketi inşallah devam edecek arkadaşlar. Sabah saat yedi buçuk gördüğümüz zaman yedi buçukta yedi tane yavruya ulaşmış durumdayız. Şu an için inşallah daha da artacak ümit ediyoruz. Tabii ki kapatalım biraz. Allah'a emanet olun. Herkese bereketli üretimler, bereketli kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.